Uymalı. Ve yenbeği en yestakîme huve. Ama en büyük öğüt önce kendisi müstakim olacak. Kendisi dosdoğru olacak. Thümme yutalibehu bil istikame. Sonra o dosdoğruluğu talebesinden isteyecek. Kendisi dosdoğru olmadan talebesinden istemeyecek. Ve illa fennushu la yenfa'u. Aksi takdirde nasihatı fayda vermez. Yani hoca o olgun şahsiyeti, o Allah adamı şahsiyetini kendi hayatında, özellikle kendi çıkarıyla çatışan noktalarda ispatlayacak, sergileyecek ki öğrencisi o manzara karşısında ona hayran olacak. Ona hayran olduğunda zaten ahlakını o anda içmiş oluyor. Bütün ruhunun, bütün kalbinin, vücudunun gözenekleri zaten onun o ahlakını o anda böyle emiyorlar. Davranışlarıyla, özellikle parasal anlamda kendi çıkarıyla çatıştığı noktalarda bunu yapması lazım. Çok riayetkar, çok hassas, çok titiz düşünmesi lazım. Bu adam benim öğrencimdir. Yapar, hizmet yapacak, başka işi ne? Yapıyor hizmetini ve sevap kazanıyor. Yapıyor hizmetini ve pişiyor, olgunlaşıyor. Bir güzel. Ya sen bundan maaş alıyorsan? Hocasın, senin vermen gereken ders o vakitte orada değilsin. Dersi öğrencin veriyor. Ve sen ay sonu maaş alıyorsun. Sen öğrencine dönüp de ben bugün bu, bu ay üç derse katılmadım. Benim aylık almış olduğum maaş içerisinde bu üç dersin bedeli şu kadardır. Evladım lütfen bunu al. Lütfen. Bunu diyebiliyor musun? Bunu yaparsan ondan sonra kürsüye çıkıp da hak hukuk sözüyle cümleyi açtığın zaman o talebe hiç şey yapmasına gerek yok. Gözünü açmasına gerek yok. Kalbinin penceresinden zaten senden besleniyor. Senin sözün o insana fayda verir. Aklıma bir şey geldi. Bir örnek olarak anlatayım. Örnekler daha canlı misallerdir. Zaten burada doğru söylüyor. لِأَنَّ الْاِكْتِدَاءَ بِالْاَفْعَالِ. Çünkü uygulamalara, senin şahsınla sergilemiş olduğun tavırlara uymak, öykünmek, onu örnek almak آكَدُ مِنَ الْاِكْتِدَاءِ بِالْاَقْوَالِ. Sözlere uymaktan, sözler üzerinden bir şahsiyet kuşanmaktan daha tesirlidir. Bir adamın hal ve harekatından beslenen eğitim, sözlerinden sadece beslenen eğitimden çok çok daha güçlüdür. Bu yönüyle bir örnek de anlatayım. Rahmetli Hızır Efendi vardı. Allah rahmet eylesin, şehit Hızır hocamız. Büyük insan, bizde büyük emeği var. Bunu şunun için söylemiyorum. Yani bize büyük emek verdi, dolayısıyla biz yetiştik anlamında söylemiyorum. Çok büyük emeği vardır. Biz hala yolun başındayız. O insanın kıymetini anlayamadık. Rahmetli Hızır Efendi, burada yakını kardeşi de var. Biraz da mahcubum anlatırken. Kendisi o zamanlar e, Azerbaycan'a, işte Özbekistan'a birkaç defa gitmişliği vardı. doksan altılı, yedili yıllar. Ve yurt dışına gittiği zamanlarda birkaç defa gittiğimde Çukurbostan Camisi'nde imam orada bizi görevli bırakıyordu. Bana hatiplik vazifesini vermişti. Ee, kendi takdiri, himmeti. Hatiplik yapıyorduk. İşte cuma vaazı, cuma öncesi sohbet vesaire. Bir başka arkadaş da imamlık vazifesi vermişti. Hoca efendi seyahattan döndü geldi. on beş gün ne kadar bir işte sürdü seyahat. Döndü geldi, bir gün beni odasına çağırdı. Ondan sonra baktım ısrarla elime para tutuşturuyor. Hocam hayrola dedi. Bunu al, bu senin hakkın. Dedim, hocam hayrola benim param var, işte ihtiyacım yok vesaire. Israrla zorla. Şimdi biz yaparız. Ondan sonra talebe almaz. E peşinden de söyleriz. Bu senin bundan dolayı hakkındı, bunu al deriz. Yok hocam almam estağfurullah. İyi o zaman der. Cebimize koyarsak tamam. Sorumluluğumuzu yerine getirdik elbette ama tekrar onun menfaati bize döndü. Daha takva, daha veralı bir anlayış. Yani Hızır Hoca'ya yakışan davranış. Onu ısrar etti. Onun zaten öyle halleri vardır ki yani öyle bazen talebe hoca ilişkisini aşar. Onu almak zorunda kaldık tabii. Aldık. Ondan sonra gerekçesi buydu yani. Ben yoktum. Devlet bana maaş takdir etmiş. Döndüm geldim, bu maaşı aldım ben. Oysa benim yerime bu vazifeyi siz yaptınız. Şu kadar gün, dolayısıyla bu maaşın şu kadar hakkı sizindir. Hesabını yapmış, gıdımı gıdımına bunu bize teslim ediyor. Şimdi Hızır Efendi'nin artık kalkıp da bize hak hukuktan bahsettiği zaman benim ikilem yaşamam, benim kelimelere takılmam mümkün değil. Ben kelimeleri hemen oradan atlayıp, kelimeler aramızda perde olmadan doğrudan onun ruhaniyetine kavuşabiliyorum. Doğrudan bir efendim aynanın yansıması gibi bir kaynağa ulaşıyor. İşte hoca böyle karakteriyle vaaz ederse, şahsiyetiyle sözleri örtüşürse o kelimelerle vaaz etmesine gerek yok. Hal ve tavırlarıyla vaaz ediyor zaten.